Sen gelmeyin, beni tanıyor şoförü.
Yok abi.
Evren abi de.
Şöyle orman olmadı ya.
Şu ağaçları kes. Doğan çamı diye satalım çok arkadaşlar. Ben de mahalle çok çok ya. Arabaya atlayın buna.
Yeni yıla girmek üzere olduğumuz şu günlerde yılbaşı çamı konusunda daha hassas ve duyarlı olalım. Ormanlardan kaçak ağaç kesenleri veya fidan sökenleri 112 acil çağrı merkezine ivedilikle bildirelim. Bölge müdürlüğümüz gelen ihbarları değerlendirmek veya kaçak ağaç kesimine engel olmak maksadıyla koruma tedbirlerini artırmış, ekiplerimizin 24 saat görev yapmalarını sağlamaktadır.
Yılbaşı çamı almak isteyen vatandaşlarımızın özel fidanlıklardan veya kurumumuza ait orman fidanlıklarından yılbaşı çamını temin etmelerini rica ediyoruz. Ayrıca almış oldukları fidanları ertesi gün toprakla buluşturmasını istirham ediyoruz.